Selamlar arkadaşım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Hoca. Yeni bir video serisine an itibariyle başlamış durumdayız. Paragrafla ilgili bilmen gereken her şeyi rehberlik anlamında bu oynatma listesinde sana aktaracağım. Ama taktik istiyorsan, teknik istiyorsan, paragraf sorusu nasıl çözülür istiyorsan biliyorsunuz ki on iki günlük taktiklerle paragraf kampım var. Onu seyretmelisin. Ama burada ben sana rehberlik edeceğim. Yaptığın hataları göstereceğim. Paragraf nasıl çalışılır, paragrafta en iyisi nasıl olunur, bunun yollarını bu video serisinde göstereceğim. Kısa kısa videolar olacak ama bayağı etkili olacak. Bakış açınız değişecek. Öncelikle ilk konumuz, ilk başlığımız, ilk videomuz şu. Paragrafta antrenman tekniği. Yani paragraf antrenman taktiğiyle paragrafa nasıl çalışman gerekiyor, nasıl yaklaşman gerekiyor bunu öğrenmiş olacaksın. Şimdi sizlerden birçok soru alıyorum. Bunların birincisi şu. Diyorsunuz ki hocam iki üç aydır çalışıyorum ama paragrafta başarılı değilim. Yani en fazla yüzde altmış, yüzde yetmiş başarıya ulaşıyorsun ama iki üç aydır çalışıyorsun. Bu birinci hata, tamam mı? İkinci hata da şu. Belki uzun süre öncesinde başladın ama her gün çalışmadığın için, haftada iki ya da üç gün paragrafa yer verdiğin için hayatında paragrafta seni sevmiyor, seni istemiyor. Bu da ikinci hata. Neden hata diyorum? Çünkü unutma, paragraf bir uzun koşudur. Hatta çeşitli engellerin olduğu bir uzun koşudur. Dolayısıyla sen yukarıdaki iki mantığı uyguluyorsan, yani iki üç aydır sadece paragrafa çalıştıysan ve başarı bekliyorsan ve uzun süredir çalışıyor olsan bile haftada birkaç gün, iki üç gün paragrafla haşır neşir oluyorsan kusura bakma, sen bu uzun koşuda finişi göremeyeceksin. Ha, görürsün ama istediğin başarıyı yakalayamazsın. İnternete girdim, araştırdım. on kilometre koşuda rekor dünyada unutma yirmi altı dakika on yedi saniyeymiş, tamam mı? Şimdi düşünsenize, bana şunu deseler. Deniz hocam on kilometreyi koş yirmi altı dakikada. Koşabilir miyim? Koşamam. Değil mi? Bugünkü vücut sağlığıma, işte alışkanlıklarıma bakıyorum. Diyorum ki ben on kilometre muhtemelen yetmiş dakikada koşabilirim. Evet, yetmiş dakikada başladım. Ama her gün antrenman yaparsam, her gün kendimi buna odaklarsam, koşuyu hayatımın merkezine alırsam iddia ediyorum altı ay sonra ben belki kırk kırk beş dakikada on kilometreye koşabilirim. Bak yetmiş dakikadan kırk dakikaya düşebilirim. kırk dakikaya düştüm altı ayda ama düzenli çalıştım. Her gün çalıştım, her gün koştum ve bunu kırk dakikaya indirdim. Tamam, altı ay sonrasında kırk dakikaya indim. Şimdi ikinci hedefim otuz beş dakika altına inmek. Şimdi kırka inmek basitti. altı ayda indim düzenli bir çalışmayla. Ama otuz beşe inmem için daha fazla çalışmam gerekiyor. Daha fazla efor sarf etmem gerekiyor. Bunu da yaptım. iki üç ay sonra otuz beş dakikanın altına düşmeye başladım. Bunu daha da ilerletirsem, daha da devam edersem bir yıla yaklaştığımda ben muhtemelen otuz iki, otuz üç, belki otuz bir, otuz dakika koşabilirim. Farazi konuşuyorum, tamam mı? Bunların gerçekleşmesi mümkün olabilir. Hani belki otuz dakikada olmaz ama otuz beşlere yaklaşmış olurum. Ha, vücut sağlığım çok iyiyse, direncim varsa, gücüm varsa, enerjim varsa belki dediğim gibi otuz üç, otuz iki, otuz bire kadar da inebilirim. İşte paragrafta aynen böyledir. Paragraf uzun, engelli bir koşudur, unutma. Ve bunu Ö S Y M bilerek tasarlamıştır. Yani paragrafı şunun için soruyor. Ben öğrenciye vakit kaybettireyim. Engeller koyayım bu koşuda. Tamam mı? Paragrafı on kilometre koşu olarak düşündün. Engeller var. Ve Ö S Y M diyor ki işte tam istediğim parkur bu. Başarısız öğrenci, daha önce uzun bir çalışma yapmayan, kararlı olmayan, azimli olmayan, çalışma disiplini olmayan öğrenciler zaten burada elenecekler. Ha, finişi görebilirsin, tamam mı? altmış dakikada finişi görebilirsin. Ama başkası otuz iki otuz üç dakikada, hatta belki otuz dakikada finişi gördüğü zaman sana otuz dakika fark atacak. Sen orta düzeyde kendini geliştirdin. Farz et ki kırk beş dakikada ulaştın finişe. Sonuca kırk beş dakikada ulaşıyorsun. Ama başkası otuz beş dakikada ulaşıyorsa o senin fersah fersah önüne geçmiş oluyor. Mesela sadece sana beş dakika fark atsa paragraftan. Bak tekrar söylüyorum. Paragrafta, paragrafta finişe ulaşmak önemli değil. Herkes ulaşabilir. Önemli olan kaç dakikada, ne kadar süre harcayarak bu finişe ulaşabildin. Eğer birisi otuz beş dakikada ulaşıyor, sen kırk dakikada ulaşıyorsan aradaki beş dakika ne demektir biliyor musunuz? O beş dakika fark atanın diğer basit sorulardan altı yedi tane fazla yapması demek. Eğer sana on dakika fark atıyorsa, yani sen ortalama olarak rakiplerinin on dakika gerisinde kalıyorsan başkası bu on dakikada rahatlıkla on dört on beş tane soru yapacak. Senin önüne on beş soruyla öne geçecek. Bu da nedir? Bu da on binlerce sıralama demektir. Yani senin hedefin yükseklerdeyse, hedefin belli bir sıralamaya girmekse mutlaka bu parkuru otuz beş dakikanın altına düşürmen gerekiyor. Neden? Tekrar söylüyorum. O beş dakika sana fark attıracak. Eğer sen beş dakika geri kalırsan başkası o farkı sana atacak. Peki bu noktada nasıl çalışacaksın? Nasıl odaklanacaksın? Ne yapman gerekiyor? Bundan sonra yeni videolarda da bunların aşamalarını, şifrelerini sana tek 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 anlatacağım. Ben sadece burada işin mantığını anlatmak istedim. Paragrafta antrenman taktiğini uygulamazsan bu iş olmaz. Yani kendini bir uzun koşucu olarak hayal edeceksin. Önünde engeller var. Ö S Y M tam olarak sınavda senin önüne böyle bir parkur koyacak. Dolayısıyla sen bu parkuru nasıl aşabilirsin? Uzun vadede en az dokuz on ayda çalışma yaparak aşabilirsin. Her gün çalışarak aşabilirsin. Zamanla altmış yetmiş dakikadan başlayıp kendini kırk dakikanın altına atabilirsin. Ama bundan sonra uygulaman gereken bazı taktikler de olabilir, bazı yöntemler de olabilir, bazı bakış açılarına sahip olman gerekiyor. Azimli olman gerekiyor. Bunların da şifresini bir sonraki videoda sana aktaracağım. Dediğim gibi kısa kısa videolar olmasına gayret ediyorum. Bu giriş olduğu için birazcık uzun olmuş olabilir. Bundan sonraki videolar daha kısa olacak ve sana rehberlik edecek. Yol haritasını bu videolar net olarak sana gösterecek. Dolayısıyla yapamıyorum, nasıl başlayacağım diyorsan, özellikle on on birinci sınıftaysan, hatta on ikinci sınıftaysan bile bu paragrafta antrenman taktiği senin hayatın merkezine girmeli. Girdiği an bakış açın değişecek, çalışma yöntemlerin değişecek.
Ve gelecekle ilgili daha sağlam bir planlama yapabileceksin. Mesela iki ay çalışıp da üç ay çalışıp da otuz beş dakikada koşmayı hayal etmeyeceksin. Dolayısıyla iki üç ay çalışıp da elli dakikada koşuyor olman senin moralini bozmayacak. Bir kere gerçekçi olman gerekiyor. Ya da her gün koşmayıp da haftada bir iki gün koşup da yine kırk dakikaya bu koşu süreni indirmeyi de hayal etmemiş olacaksın. Umutlanmamış olacaksın. Dolayısıyla yapamadığın zaman da moralin bozulmayacak. Gerçekçi olmak son derece önemli. Paragrafta antrenman taktiği unutma. Yeni videolar yolda olacak. Beğen ve takipte kal. Görüşürüz. Kendine iyi bak.